Merhaba arkadaşlar. Bugün bu Huggy Wuggy'nin enki şeyini anlatmıştım. Oyununu şimdi oyuncağını gösteriyorum. İşte oyunda yapıyorsunuz şeylerini, görevlerini. Sonra bu Huggy Wuggy çıkıyor oyuncağı elimdeki. İşte o Huggy Wuggy oyuncağı çıkınca ondan kaçmaya çalışıyorsunuz. Ondan kaçınca sonra ondan kaçınca şey oluyor. Ee, ondan kaçınca tabii ki kafasına kutu düşürüyorsunuz. Bir tane pembe oyuncak var. Mommy Long Legs gibi bir şey ama Mommy Long Legs değil. Huggy Wuggy'nin oyuncağı bu. Huggy Wuggy'nin oyuncağı. İşte onu alınca Huggy Wuggy bizi kovalamaya çalışıyor ama Huggy Wuggy öldürürsek alıyoruz onu. Onu alınca oyun bitiyor. Sonra Mommy Long Legs diye bir tane oyun var. Huggy Wuggy'nin annesi. İşte o oyunda da Mommy Long Legs'i öldürmeye çalışıyorsunuz. Onda da böyle değişik bir oyuncak gibi bir şey var. Onu çeviriyorsun. Mommy Long Legs'in kolu kopuyor. Sonra ım, sonra da Mommy Long Legs ölüyor. İşte bu oyuncak bu oyuncak elimdeki ama bu bir Huggy Wuggy oyuncak. Oyuncağı oynuyorsunuz böyle sarılıyorsunuz, uyuyorsunuz ama tabii ki bu öyle bir oyuncağı güzel ama oyundaki hali işte bu dişlerinden de var. İşte o dişleriyle sizi yiyor. Oyuncağı, oyuncağı da oyuncağını da bularsanız alın annenize, kesin internette satılıyor ama birazcık pahalı olabiliyor. İşte bu oyuncağın altı falan yırtmıştım ben. İşte ayağı falan böyle böyle alabilirsiniz istiyorsanız yani. Ben annenize diyeyim, alsın gitsin, tamam. Sonra da bana demeyin annem almadı diye. İşte sonra alsın, tamam. Tamam mı arkadaşlar?